E M D R ya da E M D R psikolojik travmalar üzerinde nasıl bir etkiye sahiptir? Kişinin ruhsal dünyasında uzun dönem olumsuz etki yaratan her olay ve durumu travmatik olarak adlandırıyoruz. Hepimizin geçmişinde büyüklü küçüklü travma yaşantıları haliyle var. Deprem, savaş, tecavüz kadar büyük olmasa da, ki bunlar büyük travmalar gibi, hani bir defada olan büyük travmalar ki buna travma sonrası stres bozukluğu da diyoruz. Olabileceği gibi bu e, travmalar, olabileceği gibi büyük travmalar e, göze çarpmayan ama süreklilik sergilediği için kişiyi e, ilerideki yaşantısında olumsuz etkileyebilecek olan küçük ve orta büyüklükte e, travmalar da var. E, tabii küçük ve orta büyüklükteki travmaların kişiyi e, büyük travma dediklerimizden daha az etkilediğini söyleyemeyiz. E, bunun nedenleri e, biraz karışık. E, biraz hani girmek gerekecek olursak, psikolojik sağlık açısından önemli olan kişinin bu olay, bir yani yaşadığı olumsuz olay ya da durumu iç dünyasında nasıl yaşadığıdır. Kişi çocukluğunda bir olay yaşamıştır. Üstelik yaşadığı olay bir başkası için travmatik olarak bile tanımlana, travmatik olarak ya da olmayarak tanımlanabilir. Ama kişi bu olay sonucunda psikolojik bir problem geliştirmemiş olabilir. Aynı şekilde belki dışarıdan bakan birisinin fark edemeyeceği ama kişinin çocukluğunda maruz kaldığı olumsuz bir olay, o kişinin ileride psikolojik bir sıkıntı geliştirmesine neden olabilir. Travmatik anıların depolanması sahneler, resim, yani sahneler derken işte resimsel sahneler, duygu, düşünce ve beden duyumu şekli, şeklinde oluyor. Genellikle kişi psikolojik sorunların geçmişte yaşadığı sorunlarla ilişkisini fark edemiyor. Fark edememesinin bir nedeni olumsuz duygu birikimi orta beyindeki limbik sistemde oluyor. Sol beyin muhakeme, sol beyinle limbik sistem arasındaki bağlantı kilitleniyor gibi düşünebiliriz. Kişi, yani genellikle kişi psikolojik sorunların geçmişte yaşadığı sorunlarla ilişkisini fark edemediği gibi yaşadığı psikolojik sorunların fark, farkındadır. Hani işte ben işte sıkıntım var der, depresyondayım der, işte bilmem neden korkuyorum der, işte panik atağım var der. Ama nedenlerini genellikle bilemez. Bilse bile e, duygusunu kendi başına atamayacağı için çözemez. E, Kısır döngüsel problemlerdir psiko- psikolojik sorunlar. O yüzden e, travma yaklaşımı bu yüzden de çok önemli. Sağlıklı bir süreçte e, beynin, yani insan beyni kişinin yaşadığı olumsuz yaşantının etkilerini zamanla işler. Bazen e, bu doğal bilgi işleme süreci tıkanıklığa uğrar ve yaşanan olumsuz olay ya da e, olaylarla ilgili resim, düşünce ve duygular işlenmeden e, işle, işlenmeden kalır. Bu, bu birikme kişide hani geçmişinin etkisinden kurtulamama hissi yaratır. Böyle bir hissi yaratır. Mantık bu olayın geçmişte kaldığını söylese de ya da hatırlamasa da sol beyin ya da arada bir akla gelse de ya da kırk yılda bir akla gelse de kişi yaşadığı olumsuzluğun duygusal etkisinden kurtulamaz. Yani hiç hatırlamasa da kurtulamaz, arada hatırlasa da kurtulamaz. Çünkü o orada depolanmıştır. Limbik sistemde depolanmıştır. Travmatik birikmenin şiddeti psikolojik sorunun şiddetini ve hayatı etkileme derecesini belirler. Bu önemli. Ancak semptomun ne şekilde ortaya çıkacağını belirler diyemiyoruz. Yani hangi, hangi travmalar hangi psikolojik semptomlara yol açar sorusunun cevabını veremiyoruz. Çünkü e, hangi tür ve hangi yaşta yaşanan travmatik deneyimlerin hangi psikolojik sorunlara ve veya ne tür ve ne şiddette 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 ilişki ve iletişim sorunlarına yol açacağını bilmemiz mümkün değil. O yüzden bilemiyoruz. Özetle yani travma yükünün miktarı psikolojik sorun ya da ilişki sorunlarının şiddetini belirler. Genellikle hangi tür sorun yaşayacağımızı belirlemez. Yani her zaman köpek fobisi ya da kedi fobimiz varsa bir köpeğin saldırısına ya da bir kedinin tırmalamasına çocukluğumuzda maruz kalmamız gerekmiyor. Genellikle böyle olmuyor. Çok farklı şeyler oluyor. Yaşanmış şeylerle bugün yaşadığımız semptomlar birbirine hiç benzemiyor. Gözüküyor, benzemiyor gözüküyor. Psikolojik travmalar ve E M D R ilişkisine gelince, E M D R ile her türlü uzak geçmiş çocukluk, ergenlik ve erişkinlik dönemlerine, dönemlerinde yaşanan travmalar çözüme ulaşıyor. E M D R ile travmalar sonucu oluşan duygusal yükü boşalttığımızda psikolojik sorunlara ve ilişki sorunlarına yol açan nedenleri de ortadan kaldırmış oluyoruz. Bunun sonucunda yani sorunun asıl kaynağına ulaştığımızda kişideki semptomlar da zaten ortadan kalkmış oluyor. Sadece ulaşmakla kalmıyoruz, onu seansta işliyoruz. Zaten E M D R'de bu işleme yöntemi. E M D R ile çalışırken çalışmanın süresi de en çok hani ne kadar sürer diye sorulan şey, bunun cevabı beklenen en çok duyulmak istenen şeylerden birisi. Bu tabii her psikoterapi yöntemi için de geçerli aslında. Özetle yani bu zamana zamanında olmuş olayların şiddetine, hangi yaşta yaşandığına, o sürede etrafta neler oluyor, neler bitiyor, stresli bir ortam mı, ardından stresli ortamlar geliyor mu gibi, başka travmalar geliyor mu ardından gibi birçok kritere bağlı. Özetle olumsuz E, duygu ve düşünceye yol açan olay çocukken fark edilip E M D R uygulandığında çözüme ulaşmak çok daha hızlı oluyor. Çünkü orada bir birikim olmamış oluyor. Orada müdahale aslında travma sonrası stres bozukluğuna müdahale etmek gibi oluyor. Çünkü daha yeni olmuş bir olayı e, hallediyoruz. Dolayısıyla çok e, kısa sürüyor. Erişkinlerde ise yaşanan, e, erişkinlerde bu eğer müdahale edilmediyse çocuklukta yaşadıkları, çocuklukta yaşadıkları travmalara ya da geçmiş birikimi yok ama ileride çok şiddetli travmalar ya da üst üste gelmeler yaşarsa erişkinlerdeki durum yaşanan travmalar sonrası kişinin yaşadığı kendini kötü hissetme hallerinin kendisi de travmatik durumlar olabileceğinden işleme süresi birikmenin miktarına göre değişkenlik gösteriyor. Yani orada ne kadar birikme var üst üste, o da önemli. Ama orada hani aritmatik bir artış yok. Birebir işte ne kadar çok olumsuz anı varsa o kadar çok çalışılıyor gibi bir şey yok. Birkaç tema oluyor. O temayı temanın altında örnekler oluyor ya da anılar oluyor. Dolayısıyla hani elli, elli sorunu olan bir insanın veya anısı olan bir insanın çalışması elli kat uzuyor diye bir şey yok. E M D R psikoterapisi için söyleyecek olursak.